Batı Pasifik'te bir mercan adası olan Nauru Cumhuriyeti, dünyanın en küçük ülkelerinden biridir. Okyanusya'da küçük bir adada yer alan cüce devlet Nauri, ekvatora çok yakın bir yerde bulunuyor. Bununla birlikte ada okyanusta olmasına rağmen cennet gibi bir yere çok benzemez. Haritada nokta kadar görünen barbarca bir yaşamın olduğu ada ülkesi. Ve burada genel olarak yapacak bir şey yok. Zaman ve mekan içinde kaybolmuş bir yer. Ancak bazı insanlar bundan hoşlanıyor. Videomuza devam ederken abone olmayı unutmayın. Yüz ölçümü 21 kilometre kare, 2011 sayımına göre 10.000 kişilik nüfusu ile Vatikan'dan sonra en az nüfusa sahip olan ülkedir. Ayrıca Nauru %61 oranla dünyada obezite oranının en yüksek olduğu ülkedir. Bunun nedeni işlenmiş gıda ve fast food tüketiminin aşırı olması olarak biliniyor. Bir dönem ülkedeki bir polis araba almış fakat şişman olduğu için satmak zorunda kalmış. Ülkeye yılda sadece 200 kişi ziyarete geliyor. Çünkü ülkede ulaşım sorunu bulunmakta. Sahil şeridinde bulunan mercan kayalıkları nedeniyle deniz ulaşımı dahi yok. Hatta ülkede bir tane turizm acentesi mevcut. Bu ülke Dünya Sağlık Örgütü'nün analizine göre dünyanın en çok sigara tüketen ülkesidir. %45 oranında şeker hastalığı sahip olan ada halkında uzuvlarının kesilmesi kronik hastalık haline gelmiş durumda. 1947 yılında Birleşmiş Milletler'in vesayeti altında Avustralya idaresine verilen Nauru, bağımsızlığına kavuşmuş, dünyanın en küçük ada cumhuriyeti olarak Birleşik Milletler'in üyesi olmuştur. Ülkede siyasi parti geleneği bulunmamaktadır. Meclis tek kanatlıdır. Parlamento 18 milletvekilinden oluşmakta ve seçimler 3 yılda bir yapılmaktadır. Devlet başkanı parlamento içinden 3 yıl süreyle seçilmektedir. Nauru bölgedeki diğer ada ülkeleri gibi önemli ekonomik sınamalarla karşı karşıya bulunmakta. Nauru'da ekilebilir arazi yetersiz olup su dahil neredeyse bütün ihtiyaç maddeleri ithal edilmektedir. Toprak olarak çorak olan ülkede tarımsal faaliyetler küçük çaptaki tropikal meyve ve sebze üretimiyle sınırlıdır. Market ürünleri haftada bir defa temin edilmekte ve dönem içerisinde boş kalan reyonlar görülmektedir. Ülkede canınızın istediği bir şeyi temin etmek adeta lüks sayılabilmekte. Enerji gereksinimi de ithal petrolle karşılanmaktadır. Kaynakların sınırlı olması nedeniyle istihdam yetersizdir. İşsizlik oranı %90 seviyesinde seyretmektedir. Nauru'nun bir diğer gelir kaynağı Çin, Japonya, Güney Kore, Tayvan ve ABD'ye verdiği balıkçılık lisanslarıdır. Avustralya'nın Nauru'daki mülteci merkezinin 2012'de yeniden açılmasıyla birlikte ekonomiye belirli bir katkı sağlanmıştır. Nauru, Avrupa dışındaki en küçük tam bağımsız devlet ve Nauru'nun başkenti yok. Nauru'daki tek havaalanı 700'den biraz daha fazla insanın yaşadığı Yaren şehrinde bulunuyor. Burada vahşi doğada yaygın olan tek memeli hayvan sıçandır ve tek sürüngen kertenkele. Ülkede iki dil konuşuluyor: Nauruanca ve İngilizce.
Nauru'nun bütçesinin adil bir kısmı bu ülkenin yasadışı yollardan Avustralya'ya girmeye çalışan mülteciler için Nauru'da bir kamp kurması karşılığında sağladığı sübvansiyonlardan oluşuyor. Nauru kıyı şeridinin uzunluğu yaklaşık 18 kilometre ve adanın kendisi yaklaşık 21 kilometre karelik bir alana sahip bir dikdörtgeni temsil eden oldukça düzenli bir şekle sahiptir. Gündüz buradaki sıcaklık 38'e yükselir, hava sıcaklığı tüm yıl boyunca 40 derece civarında seyreder. Ülkedeki ağaçların kesilmesinden kaynaklı sıcak günlerde gölge bulmak mümkün değil. Adada nehir yok. Ayrıca bir yerlinin yardımı olmadan bulunamayan bir mağarada tatlı su mevcut fakat atıklar nedeniyle içilebilir durumda değil. Oldukça acı ve tatlı su eksikliği Nauru'nun ana sorunlarından biri. Bütün adada sadece bir elektrik santrali var. Ülke nüfusunun neredeyse %100'ü çeşitli biçimlerde Hristiyanlığı kabul ediyor. Geçmiş dönemde halk Burre'ye inanıyordu. Burre onların tanrısı ve ona yemek hediye götürüldüğünde canlanıp insanların dileklerini gerçekleştirildiğine inanıyorlardı. Azınlık olarak Burre dinine inanan kısımda mevcut. Nauru'nun kendi ordusu yok. Ülkede 3 tane lise, 1 tane üniversite olmak üzere toplamda 11 adet okul mevcut. Nauru ekonomisinin bel kemiği ve tek ihraç maddesi 1945'ten beri fosfattır. Toprakların yaklaşık %79'u fosfat yatağıdır. 2014-2015 bütçesinin yaklaşık %10'unu fosfattan alınan gelir oluşturmaktadır. 1980'lerde Nauru inanılmaz derecede zengin bir ülkeydi. Ancak tüm iyi şeyler sona eriyor, fosforitler de tükendi ve onlarla birlikte nakit akışı da bitti. Fosfat madenciliği ülkenin doğasına ciddi zarar vermiş ve ada ülkesinin genellikle kaynak laneti ya da bolluk paradoksu olarak adlandırılan durumdan muzdarip olmasına sebep olmuştur. Adadaki fosfat 1990'larda tükendi ve kalan rezervler ekonomik olarak çıkarılmaya uygun durumda değildir. Geliştirme sırasında Nauru'daki ormanların yaklaşık %90'ı yok edildi ve adanın tüm alanının %80'i ayın yüzeyini anımsatan cansız bir çöle dönüştü. Ülkede kara para aklama sistemini bitirmek amacıyla sadece bir tane banka bulunuyor. Adanın tamamında sadece iki küçük balıkçı teknesi var. Üretimlerinin tamamı ülkenin iç pazarında satılmaktadır. Adada toplam 5 tane plaj var ve atıklar nedeniyle kullanılabilir durumda değil. Ülke 1960'lı yılların sonunda elde etmiş olduğu hızlıca zenginleşme nedeniyle eğitim ve çalışma hayatını küçümseyen bir halka sahip olmasına sebep olmuş durumda. Hükümetin ülkeyi akıllıca yönetememesi, ulusun kaynaklarının kıymetini bilmemesi Nauru halkını çaresizliğe sürüklemiş. Gerekli bilgi, beceri, motivasyon olmadığında ülkedenin gelişmesi mümkün değil gibi görünüyor.
Geçmiş dönemde zengin olup derin bir çöküş yaşayan ülkede insanların geleceğe dair hayal kuramaması üzücü. İlk bakışta en büyük gelirinin turizm olacağı düşünülse de gerek ulaşım sıkıntısı gerek tatil için birçok benzer alternatif yer olması nedeniyle Nauru hiçbir zaman turistlerin gözdesi olamamış. Ülkede biri devletin olmak üzere yalnızca 2 adet otel bulunması turizmin durumunu zaten gösteriyor. Fakat doğa Nauru'ya farklı nimetlerini sunmaktan geri kalmamış. Yüzyıllar boyunca deniz kuşlarının dışkılarının birikmesiyle oluşan fosfat madeni ülkenin en önemli gelir kaynağı olmuş. Tüm dertleri yetmiyormuş gibi küresel ısınmayla yükselen deniz sularının bu yüzyıl içerisinde Nauru'daki yaşam alanlarını yutması bekleniyormuş. 1999 yılında vefat eden Naurulu bir papaz olan James Aingimeya'nın ölmeden önce New York Times'a verdiği bir röportajda sarf ettiği sözlerle videoyu bitirmek istiyorum. Keşke fosfatı hiçbir zaman bulmasaydık. Keşke Nauru eskiden olduğu gibi olsaydı. Ben küçük bir çocukken adamız çok güzeldi. Her yerde ağaçlar vardı. Her yer yemyeşildi. Taze balık yer, ağaçlardan meyve toplardık. Şimdi Nauru'nun haline bakıyorum ve ağlamak istiyorum. Maalesef bazı şeylerin değeri yitirilene kadar anlaşılamıyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.